Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere milföy pizza tarifini paylaşmak istiyorum. Çok kolay hazırlayabileceğiniz nefis bir lezzet. İster kahvaltılarınızda, isterseniz çocuğunuz okuldan geldiğinde hazırlayın. Çok pratik oluyor. Tarifimiz için milföy hamurlarını yağlı kağıt üzerine aldım. Kabarmaması için çatalla delikler açalım. Hamurların üzerine ketçap sıkalım. Eğer isterseniz pizza sosu da hazırlayabilirsiniz. Ama ketçapla çok pratik oluyor. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri alalım. Üzerine sucuk sosis dilimleri yerleştirelim. Üzerine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Sadece kaşar peynirli de yapabilirsiniz. Domatesli yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Üzerine konserve mısır serpelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayar fırına verelim. Alt üst ayar fırında on beş yirmi dakikada pişiyor. on beş yirmi dakika arasında benim pizzalarım pişti. Milföy pizza tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.